Cumhur, Cumhur İttifakı seçimi aldıktan sonra yapacağı AK Parti, özellikle Cumhur İttifakı dediğimiz zaman AK Parti üzerinden konuşalım. Çünkü yerel belediyelerin tamamı AK Parti belediyelerinde. İlk önce kendi içinde bir şey yapacak, kongre süreci yaşatacak. Ve kongre sürecinde bugün İl Başkanı Şahin Talus'un da söylediği gibi mesaj alınıp e, yeni bir e, içinde yeni bir değişim hareketini bekliyoruz, öngörüyorum. Özellikle Kocaeli e, düzlüğünde bütün ilçeler tek tek ele alınıp e, karşılığı bulup e, yüzde yetmişe yakın, yüzde altmışa yakın bir değişim olacağı beklentisi içinde ve çok sıcak günler aslında bizi bekliyor. Genel seçimler bir şekilde pazar günü bitecek. Asıl olay sıcak seçimler. İşte muhalefet seçimi kaybettikten sonra tekrardan mevcut büyükşehirleri korumak için yeni hamleler yapacak. Muhalefetin başında ana muhalefet partisinin genel başkanı kalacak mı, kalmayacak mı? Yani aslında bizi önümüzdeki daha sıcak günler bekliyor. Bizim gündemimiz daha yoğun olacak ondan sonra.
Hareketli olacak.
Kocaeli bazında baktığımız zaman ben e, büyük oranda bir değişim olacağını, işte AK Parti il başkanının e, süreçle ilgili devam edebileceğini ama ilçeler bazında ve yönetimsel anlamda bir değişim olacağını bekliyorum.